Merhaba arkadaşlar, ben GÖKHAN X D. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber arkadaşlar bugün size <laughs> üç kere söyledim pardon, ben normal iki kere söylüyorum, daha güzel oluyor. Arkadaşlar bugün Brawl Stars ama <laughs> Mami Mami'ye gönderme. Neyse ama arkadaşlar Brawl Stars hile tabii ki de. Abi oyunda altmış bir tane karakter var. İnanabiliyor musunuz? Ve efsanevi olanlar bizim normal bildiğimiz karakterler. Diğerleri ise normal değil, farklı olan karakterler. Oyunda Berber Kral Pekka var. Garip bir cümle oldu ama evet. Bildiğiniz bizim Clash of Clans'ta bir Barbar Kralımız var ve ona böyle bir bar Pekka kostümü gelmişti o. Ve bu çok güçlü. Ama <laughs> neyse ama arkadaşlar Surge'imiz de var. Ben burada en çok karakter olarak, skin olarak en çok arkadaşlar Nita'yı <laughs> beğendim. Seçiyorum ben kendim. Yani e, arkadaşlar mister P ile Rosa'ya skin koymamışlar. Beni çok üzdü. Ya ulan Sprout'u bile skin koymuşlar ya. İnanabiliyor musunuz? Bakın. Sprout'u bunu bile koymuşlar. Ama onu bile düşünmemişler. Ulan koya koya kime bir de şey koymuşlar biliyor musunuz? Skin. Arkadaşlar koya koya Spike'a bu skin'i koymuşlar. Abi Nani'ye bile skin koymuşlar. Ya neden Jack'e Jack'e bile koymuşlar da <laughs> böyle bir şey de var. Koymuşlar ama ben tabii ki de bunları sevmedim. Ama Darryl'da çok komik bir şey var. Arkadaşlar size onu göstermek istiyorum. Darryl'da çok komik bir şey var. Nerede o? Evet, Darryl burada. <laughs> Merhaba. <laughs> Bildiğimiz Darryl'a bakalım. Evet. Kel olduğu nereden anlaşılıyor peki? Bak. Bam, şapkası çıkıyor. Bakın. <laughs> Neyse. Arkadaşlar benim Max'ten de en sevdiğim karakter hangisi? <laughs> Red Bull Max. Aslında normal böyle Max de var. Ben bunu da seviyorum da. Yani ben bunu da seviyorum ama bu çok <laughs> komik olmuş. Çok güzel olmuş Red Bull. O yüzden bunu seçtim. Neyse arkadaşlar bunda dostluk maçı oynamak zorunlu ve arkadaşlar bunda istediğiniz gibi arkadaşlarınızla beraber online bir şekilde oynayabiliyorsunuz. Ve hatta üstüne üstlük oyunda kulüp bile var. Kelle diye bir kulüp vermiş. Kral katıl dedim. Bakın kulübe bile katıldım. Arkadaşlar yani şimdi bir dakika.
Merhaba. Merhaba dedim. Merhaba. Bakalım görecek mi? Şu an oyunda mı o? Evet oyunda. Ben dostluk maçına şöyle bir çağıracağım. Reklam çıktı ama bunlar küçük reklamlar. Küçücük böyle. Minik minnak minnak böyle reklamlar. Arkadaşlar nasıl oynuyorsunuz bilmiyorum ama çağırdım mı lan ben onu? Aa, biri klana katıldı. Aa, çok kişi klana katıldı. Ben şu Noob Metin'i çağırmak <laughs> istiyorum. Noob Metin. Ben buradan şimdi profil fotoğrafımı ne yap ne yapsam ne yapsam ne yapsam tabii ki de Crow yapacağım. Oo. Aa, ismi değiştirmeyeceğim. Pardon. Ad rengi. Ad rengi nasıl lan? Neyse boş verin. Ben birilerini çağırmak istiyorum ama nasıl çağıracağım? Arkadaşlar arkadaşlarınızla nasıl online oynuyorsunuz bilmiyorum ama arkadaşlarla oynayabiliyorsunuz. Öyle bir şey var. Sen ne? Evet, takımdan ayrıldı. İkisini o yazı bir. İkisini tamam. Neden çağrılmıyor? Ama neyse bakın ben merhaba yazmıştım. Bakalım cevap gelmiş mi? Merhaba. Bir dakika. Videoda olduğumu söyleyeyim. E, C E O ne lan? Video. Videodayım. Otomatik çeviri var. Videodayım. Neyse arkadaşlar, evet kellede böyle bir klanmış. Neyse e, biz bence en iyisi karakterleri ben size göstereyim. Arkadaşlar bunları çağır, çağıramıyoruz da zaten. Arkadaşlar ben bunu oynamayacağım. Tabii yine hesaplaşma oynayacağım. Bakış açısı. Tamam, bakış açısı oynayalım. Tek olsun. Bakalım arkadaşlar nasıl bir iş çıkaracağız. Hmm, ne hangi karakteri seçsem şu an onu bulamadım. Ama ben şunu seçmek istiyorum. Rico değil bu aslında arkadaşlar. Sizi kandırıyorlar. Bu çok değişik bir şey. Evet, çok değişik bir şey. Bakın. Küçücük şeyin mesafesine bakar mısın? Karşı haritaya kadar gidiyor bu. Buradan aşağıya atsam gider bu baya.
Abi benim ultim de. Arkadaşım onu çok gıcık bir şey. Aa olmadı, neden? Öldüm. Ama ben bunu oynayamıyorum. Neyse arkadaşlar böyle gördüğünüz değişik değişik karakterler var. Şeyin skin çok güzel bu arada, onu söyleyeyim. Ee, mesela arkadaşlar çok değişik değişik karakterler var. Var dediğim gibi ben tabii ki de Pekka Baba ile oynuyorum. Şunun aa tek yıldız gücü var. Işınlanma aksesuar var lan. Ne, ne oluyor? Aha! İki tane Pekka var. <laughs> Oha! Öyle bir şey var mı lan? Bunu böyle tarıyor tarıyor bu tarıyor kanka tarıyor oraya. Ya bir git. Aa! Ben sence öldü mü kardeşim? Hayır tabii ki de. Penis alıyor lan bu. Ne alakaysa. Hayır abi abi abi. Öldüm. Neyse. Arkadaşlar böyle gördüğünüz gibi güzel güzel karakterler var.
Murat iki saniye gelsin ya.
Ben hepsi... Ya susun bir susun.
Sen bir sus lan.
Videodayım ya.
Ben ne derdindeyim, o ne derdinde.
Neyse. Bunu da deneyelim. Ben tüm robotları deneyeceğim ama hiçbirini denemedim. Arkadaşlar hiçbirini denemedim bu arada videonun dışında.
Ben hemen dolaba çıktım.
Yemin ediyorum size hiçbirini denemedim. O silah büyüyor. Bu böyle bir bulunumuz da var bir de. Mesafesi ne kadar lan görebilir miyiz? Böyleymiş. Ya arkadaşlar bunun ultisi. Tahmin ettiğim gibi birisini çağırıyor aynısını. Hayırdır oğlum sen? Sen kolt olmuşsun koskoca. Gidiyorsun bu robotu savaşıyorsun, Allah Allah. Allah. Düşüyordu. Neyse arkadaşlar. Ee, bakalım bakalım. Korona sekiz bit varmış. Ama korona ile bunun ne alakası var hiç bilmiyorum. Hem de hiç bilmiyorum.
Ne olur ne olur ne olur bugün bunu bu akşam.
Hiç bilmiyorum. Bu çünkü ben çok... <laughs> Neyse tamam. Şimdi bokunu çıkartmayalım. Ne yapıyorsun? Trek. Onunu. Trek. Oha.
Ben nasıl öldürdüm? Ya ultisi dolu, ultisi dolu. Abici bey. Öldüm be ya. Bu da kötü bir karaktermiş. Tüm karakterleri deneyeceğim. Ben şeyi çok merak ettim ya. Bu arada bunlar size otomatik gelmiyor. Siz bunu kutulardan kutulardan çıkartmak zorundasınız. Ve şöyle bir kötü yanı var. Arkadaşlar buradan alamıyorsun Brock'u. Aa bir dakika, Brock. Ben Brock'a hiç skin, skin baktım mı ben Brock'a? Baktın mı? Bunda var mı o skin? Ha varmış lan. Arkadaşlar sakın ama sakın ama sakın ama sakın ama sakın ama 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 sakın ben Brawl Pass'ı alıp skin almaya çalışmayın. Çünkü adamı mıhlıyorlar. Kelimenin tam anlamını mıhlıyorlar. Bakın kutu açmaya çalışıyorum. Oyun çöküyor tabii ki de. O yüzden benim mecburen şöyle bir şey yapmam lazım. Böyle bir şey yapmam lazım. Arkadaşlar neden video, nedense video izlerken Ahmet Aga izlerken Ahmet Aga. Neyse. Bakalım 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 liki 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 liki. Lan dur, nereden nereye döndük lan dur. Ama neyse. Gerisini ben başlatayım videoya. Neyse izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Evet. Video çok kısa oldu. İki laf ettim, video bitti lan. Nasıl oluyor lan bu? Neyse. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşürüz. Bye bye.